Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir video ile misafirinizim. Bugünkü videomda sektör, endüstri tahlillerine devam ediyorum. Bugünkü inceleyeceğimiz endüstri gayrimenkul yatırım ortaklığı. Bu sektörde kar etme ihtimali olan ya da zarar etme ihtimali olan şirketleri birlikte bulup birlikte değerlendirecek, çıkan sonuçları da size takdim edeceğim. Hazır mısınız? Buyurun başlayalım. Sektör sütununa gidip gayrimenkul sektörünü seçiyoruz. 52 tane şirketin çıktığını gördük sevgili dostlar. Şimdi bu şirketleri ekran görüntülerini almanız için ben aşağı doğru kaydıracağım. Ekran görüntülerini alın. Her bir şirketin pek çok özelliğini, pek çok rasyosunu, pek çok formülün karşılığını sağda göreceksiniz. İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na kadar ekran görüntüsünü alın. Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na kadar ekran görüntüsünü alın. Aldığınızı varsayıyorum. Sayfayı yukarı kaldırıyorum. Son sayfanın da ekran görüntüsünü alın. Bu sayede ne olmuş oldu? Bütün sektörün, bu endüstride yer alan şirketlerin pek çok rasyosunu, rakamlarını görmüş oldunuz. Şimdi ben başa dönüyorum. Yukarıdan birkaç şirketin bilançosu geldiğindeki fiyatı, şu andaki fiyatı ve defter değeri fiyatını göstererek aşağı doğru nasıl tahlil etmeniz gerektiğini örnekle göstermiş olacağım. İlk sırada yer alan ADS. Bilançosu geldiğinde fiyatı 2 lira 56 kuruşmuş. Şu andaki fiyatı 1 lira 70 kuruş. Defter değeri fiyatı ise 2 lira 42 kuruş. Şirket yukarıdan düşmüş arkadaşlar. Ama defter değeri 2.42. İkinci şirketimiz Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bilançosu geldiğinde fiyatı 48 lira 50 kuruş. Şu andaki fiyatı 44 lira 50 kuruş. Şirket bilançosu geldikten sonra değer kaybetmiş. Ama olması gereken değeri, defter değeri 30 lira 67 kuruşmuş ve zaten olması gereken değerin üstünde fiyatlanıyormuş. Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bilançosu geldiğinde fiyatı 7 lira 65 kuruş. Şu andaki fiyatı 7 lira 19 kuruş. Defter değeri fiyatı 21 lira 6 kuruş. İşte diğer bütün şirketleri bu şekilde alt alta inceleyin sevgili dostlar. O zaman zihniniz, beyniniz siz farkında olmasanız bile hangi şirketlerin kar etme ihtimali olduğunu size iskonto bırakıp ya da bırakmadığını size bildirecek. Ve inanamayacağınız kadar pek çok bilgiye vakıf olacaksınız. Çünkü böyle yaptığınızda gözünüz pek çok rakamlara aşina olacak. Zihniniz o rakamları tekrar edecek. Ve böylece sizde kalıcı bir hasret oluşacak. Şimdi yapmamız gereken şeyi artık biliyorsunuz sevgili dostlar. Bu kardeşiniz yıllarca süren tecrübesini, yıllarca süren aldığı eğitimi sizinle paylaşmaya karar verdikten sonra sizden gizlenen pek çok bilgiyi ve rasyoyu nasıl kullanacağınızı, nasıl yorumlayacağınızı size anlatıyor. Çünkü ben şunu istiyorum sevgili dostlar. Özellikle 1839'dan bu tarafa sürekli kaybetmek, sürekli kullanılmak, ölmek ve vergi vermek üzere. Ama bunun dışındaki bütün dünyevi ve uhrevi hassasiyetler elinden alınmış Müslüman Türk'ün artık borsada para kaybetmesini istemiyorum. Bundan dolayı ölmeden evvel Gök kubbede hoş bir sada bırakmak için sizden gizlenen bütün bilgileri size öğreteceğim. Dünyada borsada yatırım yapmak isteyenler bir numaralı kuralları şudur sevgili dostlar. Öz sermaye bölü piyasa değeri birin üstünde olacak. Bu kurala uymayan şirketler babanızın şirketi mi? Atın, defedin gitsin. Bu tür şirketler ancak manipülasyonla yukarı gidebilir. Normal koşullarda yukarı gitmez. Ama manipülasyonu da sürekli yapamazlar sevgili dostlar. Çünkü siyasiler bir ara ortak hareket etmiş olsalar bile sonra özellikle rey zamanları halktan çekindikleri ve korktukları için yol arkadaşlarını harcarlar. Dolayısıyla o ülkenin savcıları harekete geçer, operasyonlarını yapar, manipülasyon yapanların gözünün yaşına hiç bakmazlar. Sonra adam çıksa dese ki ya biz birlikte yol yürümüştük, politikacı bunu hiç tanımaz. Bakın Amerikan Başkanı Trump'a, tanıyor mu? Dün beraber yol yürüdüklerini, can ciğer kuzu sarması olduklarını dünyanın en kötü insanı ilan edebiliyor. Dün terör örgütü olarak ilan ettiğini çıkarları için bugün Beyaz Saray'da kabul edip başkanlık rezidansında ağırlıyor. İşte bu tür politikacıların atadıkları bürokratlar da aynı karakterde olurlar. Ama onlar da harcanacaklarını, bir gün içeri atılacaklarını asla unutmamalılar. Çünkü İtalya'da böyle oldu. Pek çok ülkede böyle oluyor ve böyle olacak. Ha, bizim memleketimiz güzel bir memleket arkadaşlar. Bizim insanımız, Anadolu insanı böyle pisliklere tevessül etmez düşüncesine sahip olmayı arzu ediyorum. Şimdi öz sermaye bölü piyasa değeri oranı birden büyük olanları seçeceğiz. Bu kati bir emirdir arkadaşlar. Para kazanmak istiyorsanız bu benim emrim değil. Bu bilimin, ilmin, matematiğin, istatistiğin, borsanın, iktisadın, işletmenin, bankacılığın, sigortacılığın artık bu işle ilgili hangi başlık adı altında ilgilenen kurum varsa, teşkilat varsa, bünye yapı varsa onların aradığı sonuç bu. Asla ihmal etmiyorsunuz. Piyasa değeri bölü defter değeri sektör ortalamasının altında olacak. Üstünde olan sürüden ayrılan kurta yem olur misalidir arkadaşlar. 3. Net işletme sermayesi kesinlikle ve kesinlikle ekside olmayacak. Net işletme sermayesi ekside olan şirketleri de ancak manipülatörler götürür arkadaşlar. Manipülatörün dışında götüren olmaz. Manipülatör sahtekarlık, namussuzluk demektir. Son zamanlarda fonlar bu isimle anılmaya başladılar. Ben inanıyorum ki SPK ve Cumhuriyet Savcılıkları bu pislikler için harekete yakında geçecekler. Ve pek çok firmaya el konulacak, pek çok kişinin mal varlığına el konulacak. Çünkü suçtan elde edilmiş gelir olacak. Ve bu tür fonlardan da kesinlikle uzak durun ve hemen eğer bu tür fonlarla ilişkiniz varsa ilişkinizi kesin ve bitirin. Devlet gecikir ama asla ihmal etmez. Bazı memurlar görmezden gelebilir ama Anadolu çocukları, namuslu o kadar çok insanımız var ki hemen harekete geçerler. Bu fonlar içinde birkaç güne kalmaz harekete geçileceklerini göreceksiniz. Geçmeyen bakan olsun, Müsteşar olsun varsa, genel müdür olsun, daire başkanı olsun kulağından tutacak devlet, alacak sorguya. Çok kısa zamanda. Net işletme sermayesi eksi olanlardan da kurtulduk mu arkadaşlar? Kurtulduk. FK aslında çok önemli bir veridir. Fakat Türkiye'de çalışmıyor arkadaşlar. Türkiye'de FK'ya bakarak işlem yapılmaz. Şimdilik Türkiye'de FK'yı kullanmayacağız. İki sebep. Bir, FK çalışmadığı için kullanmayacağız. İki, enflasyon muhasebesi denilen ve enflasyon muhasebesine tabi olmayan garip bir ikilik var. Bu ikilik doğru sonucu vermez arkadaşlar. Peki son bakacağımız rasyoda arkadaşlar defter değeri ile cari fiyat ve bilançosu geldiğindeki fiyat arasındaki irtibatı inceleyeceğiz. Defter değeri bilançosu geldiğinde ve cari fiyatının üstünde olsa ki size kar ettirebilse. Normal koşullarda kar böyle olur. Şirket gerçek ederinden size iskonto bırakmış olur. Şimdi bütün bu koşulları gelin birlikte sağlayalım. Ne yapalım? Öz sermaye bölü piyasa değeri oranı birden büyük olanlar alacak, geri kalanları def edeceğiz. Def edeceğiz, def edeceğiz, def edeceğiz. Ana kural bu. İkinci kuralımız ne? Piyasa değeri bölü defter değeri ortalaması sektörün altında olmalı. O halde gelin sektöre gidelim. Sektörün piyasa değeri bölü defter değeri neymiş? Birlikte öğrenelim. Buradaki herhangi bir şirketi seçelim. Şimdi sektör, küme, endüstri sütununa gittik, sayfasına gittik ve burada sektörün piyasa değeri bölü defter değerinin 1.12 ortalamasının olduğunu öğrendik. Not ediyoruz 1.12. Excel tablomuza döndük. Öz sermaye bölü piyasa değerine yazıyoruz. Diyoruz ki sana yatırım yapmak için bu sektöre yatırım yapma ihtimali olan şirketleri bize bir göster. Neydi şartımız? 1 ve üstü. 37 tane şirket bulduk sevgili dostlar. Bu 37 tane şirketin ekran görüntüsünü alın diye ben aşağı doğru kaydıracağım. Özderici Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na kadar ekran görüntüsünü alın sevgili dostlar. Aldığınızı varsayıp aşağı doğru indiriyorum. Kalanın ekran görüntüsünü alın sevgili dostlar. Aldınız. Ben yukarı doğru tekrar çıkıyorum. Şimdi burada neydi sevgili dostlar? Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 1.22'nin altında olanları alacağız, üstünde olanları def edeceğiz. Fakat bir bakalım. Öz sermaye bölü piyasa değerini def ettikten sonra kalan şirketlerin piyasa değeri bölü defter değeri oranı sektörün altında mı üstünde mi? Altında ya da üstünde olan ne kadar? Bir bakalım. Elazığ sütununa baktık. 1.12'den büyüklere bakıyoruz. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar 1.12'den büyük kalmadı. Bu ne anlama geliyor? Zaten siz öz sermaye bölü piyasa değeri rasyosunu çalıştırdığınız zaman piyasa değeri bölü defter değeri oranı kendiliğinden harekete geçerek neredeyse bazen aksi olabiliyor, tamamını yok ediyor. Yani piyasa değeri bölü defter değerinin sektörün ortalamasından büyük olanların tamamını çıkarabiliyor. Nadiren kalanlar olabiliyor. Bunu da unutmayın lütfen.
Peki şimdi yaptık bitti mi? Hayır, bitmedi. Bu 37 şirketin içinden bakın burada net işletme sermayesi eksi olanlar var. O halde gelin net işletme sermayesi eksi olanlara da bay bay diyelim. Net işletme sermayesi eksi olanları gönderdik. 32 tane şirket kaldı arkadaşlar. Şimdi biz bu 32 şirketin içinden seçeceğiz. Fakat GYO'larda bir kural daha söyleyeceğim. Bu gayrimenkul yatırım ortaklığı sektörü ile ilgili bir kuraldır. Diğerlerinde bu kural geçerli değil. Ama bu sektör için yine dünyanın kabul ettiği bir kural var. Bu kural da şu sevgili dostlar. Literatür diyor ki gayrimenkul yatırım ortaklığında piyasa değeri bölü defter değeri oranı 0.75'in altını seçin diyor. 0.75'in altını seçerseniz bu şirketlerden para kazanma olasılığınız vardır diyor. Şimdi gelin önce literatürün dediğini yapalım. Sonra Sultanoğlu ne diyor bir de ona bakacağız. Literatür ne diyordu? 0.75'ten büyüklerden kurtulun diyordu. 28 tane şirket kaldı arkadaşlar. Literatüre göre bu 28 şirketten birini almamız gerekiyor. Fakat Sultanoğlu burada devreye giriyor. Bu abiniz, bu hocanız, bu kardeşiniz diyor ki sakın ha. Literatür normal koşullar için geçerli. Ceteris paribus. İktisatta bir temel kural. Kimyada normal şartlar altında. NŞA. Peki ne yapacağız o zaman biz borsada? Gayrimenkul yatırım ortaklığında Türkiye'de para kazanmak istiyorsanız literatürün de dışına çıkacaksınız. Literatür 0.75 diyordu. Sultanoğlu ise 0.40 ve altını istiyor. 0.40'ın altında aldığınız müddetçe para kazanma ihtimalinizi yükseltiyor. Zarar etme olasılığınızı kesinlikle ve kesinlikle düşürüyorsunuz sevgili dostlar. Şimdi bu rasyoyu da çalıştırıp bitireceğim. Ben 0.45'i seçtim arkadaşlar. Sebebi de şu. 0.40'ın üstü henüz yükselmeye başlamış olabilir. Size kar ettirme ihtimali yüksektir. 0.40'ın altında olanlar da size ekstra kar ettirme olasılığı içinde taşıyor olabilir. İşte bundan sonra ben karışmıyorum sevgili dostlar. Burada çıkan 13 tane şirket var. Siz 0.75'i seçerseniz şirket sayısı daha fazlaydı. Videoyu geri alıp o 0.75'teki sektördeki diğer hisseleri görüp onlardan birini de seçebilirsiniz. Ama bu abiniz, bu hocanız size Türkiye için 0.40'ı ve yakınlarını öneriyor. Çünkü ilmi çalışmalarda, ilmi metotlarda bunun daha doğru olduğunu gördük ve bu doğru olduğuna kanaat ettiğimiz düşüncemizi size aktarıyoruz. Gerisini siz bilirsiniz. Para sizin, karar sizin. Bu şirketlerin para kazanma ihtimali yüksek, zarar ettirme olasılığı oldukça düşük. Ama bu şu demek değil. Birileri borsada çıkar, spekülasyon yapar, manipülasyon yapar, diğer şirketleri yükseltmez demek değil. Elbette yükseltebilirler. Ama arkanıza yaslanan, ıslık çalın, kılçıksız, kemiksiz para kazanın istiyorsanız Sultanoğlu kurallarına uyacaksınız. Bu şirketlerden herhangi birini tercih edebilirsiniz, etmeyebilirsiniz.
Diğer 0.75'in altında olanları tercih edebilirsiniz, etmeyebilirsiniz. Sektörün içindeki herhangi bir şirketi tercih edebilirsiniz. Karar size ait. Patron sizsiniz. Bir videonun sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bana dua etmeyi unutmayın, olur mu? Videomuzun altındaki uyarı zilini faaliyete geçirerek videolardan erken haberdar olun. Kanalımıza abone olun, yorum yazın ve beğeni atın. Ve mutlaka bize maddi destek vermek için katıl üyesi olun. Allah'a emanet olun. Selam. Ben Sultanoğlu.